İş hayatındaki en önemli konu gerçekten ne iş yaparsanız yapın, yöneticinizin yarattığı bir güven ortamı ve tabii ki şirketin kültürü. Günümüzdeki liderlik özelliklerinin en önemlisi de empati. Şirket kültüründe çalışanların değer gördüğünü hissetmesi şart. Fikirlerini özgürce dile getirebileceklerini bilmeleri gerekiyor. Dell'in vizyonu şu, dünyanın en büyük teknoloji şirketi olmak değil, insanlara, dünyaya en faydalı teknolojik çözümleri üreten şirket olmak gibi bir vizyonu var gerçekten. Eğer şirketiniz teknolojinin etrafında kurulmadıysa artık bu saatten sonra geçmiş olsun, rekabete karşı gerçekten çok geride kalıyorsunuz demektir. Yapay zeka, evet, özellikle üretken yapay zeka artık birçok şeyi farklı yapmamıza yardımcı oluyor. Yani buna hani kod yazma dahil, artık kod yazmakla bile uğraşılmayacak ya da uğraşılmıyor. Evet, bazı işlerin yerini alacak ama bununla birlikte de insanlar artık farklı işler yapmaya başlayacak. Çünkü gereksiz, üstünde uzun zaman harcadığınız, aslında çok da fazla insan zekası gerektirmeyen, sadece veri işlemeye dayalı birçok iş Generative AI tarafından yapılacak ya da farklı uygulamalar tarafından yapılacak ama insanlar da farklı işlere doğru yönelecek. Ya da bugün bilmediğimiz, bundan 5 sene içinde, sadece 5 sene içinde çok farklı yeni meslekler ortaya çıkacağı öngörülüyor. Okul öğrencilerine işte sorular soruldu. Mühendis kimdir işte vesaire. Mühendis kimdir dediğinizde şöyle bir resim çiziyorlar. Erkek bir kere, beyaz önlüklü, hani böyle Albert Einstein gibi saçı başı dağınık bir erkek profili. Çok enteresan ve çoğunlukta böyle. O yüzden biz de 8 ile 11 yaş arası Future for Girls projesini yaptık. Burada da kız çocuklarına mühendis nedirden başlayarak yani STEM alanını tanıştırmak istedik. Bugün aslında 5 sene sonra oluşacak bazı meslekleri bilmiyoruz. Çünkü gerçekten yapay zeka her şeyi değiştiriyor. Ama bilinen şu ve özellikle insan kaynakları tarafından da bunun altı çiziliyor. Yeni farklı özellikler var istenen, işe alırken incelenen. Bunlardan bir tanesi Agile Learning deniyor. Yani sürekli bir şeyler öğrenme durumu ve bu sadece bir şey öğrenmek değil, yeni çıkan her şeyi merak edip, öğrenip ve onu uygulayabilmek.